Merhaba, ben Ferited arkadaşlar. Bugün başkan olduk arkadaşlar ve bu köyün başkanı benim. Brookhaven'ın başkanı benim. <laughs> Bugün arkadaşlar başkanlık yarışı varmış. Tabii ben başkanım şu anda. Evet Abbas'cığım, başkanlık yarışı varmış kardeşim. Ben kazanacağım bu yarışı ya.
Evet abicim, tabii ki de sen kazanacaksın.
Abicim mi? Bana bir daha abicim demeyeceksin. Ben başkanım kardeşim, tamam mı? Bir daha bana abicim demeyeceksin.
Tamam abicim demeyeceğim, özür dilerim.
Evet arkadaşlar, hadi bakalım Ferited Dairesi. Şimdi arabamıza bineceğiz arkadaşlar şöyle. Of Abbas'cığım ya. Sen valla korumaların bir tanesisin yani. Bana şu anda çok güzel bir limuzinde gezinti yaptıracaksın Brookhaven şehrinde.
Evet abi, sen bizim başkanımızsın.
Bana bir daha abi demeyeceksin Abbas ya. Allah Allah, bir daha bana abi dersen kardeşim vallahi billahi tokada koyacağım yani. <laughs> Evet arkadaşlar, sizler de video like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen video like atın ve kanalımıza abone olun arkadaşlar. Sizleri gerçekten çok fazla ama çok fazla seviyoruz Ferited Dairesi. Bunları yapın lütfen arkadaşlar. Bakın bunları yapmayı unutuyorsunuz. Sonra beni üzüyorsunuz. Ben nasıl kazanacağım? Hayır, başkanlık yarışı nasıl ben kazanacağım? Sen kazanamayacaksın, tamam mı? Asıl ben kazanacağım bu yarışmayı.
Hayır, ben kazanacağım. Ferited başkan kazanacak. Görürsün.
Sen bir anda kendi yarışa katılıyorsun zannettin ama ben katılıyorum. Evet Tarık, ah böyle pataklanırsın işte. Aa, pataklandım.
Seni böyle pataklarım işte. Ferited kazanacak yarışmayı.
Evet arkadaşlar, Tarık gerçekten kendine çok güveniyor abi. Başkanlık yarışını kazanacağını zannediyorum arkadaşlar. Yanılıyor Ferited Dairesi. Gerçekten çok yanılıyor arkadaşlar. Ben Tarık'ı başkanlık yarışını yeneceğim Ferited Dairesi. Hadi bakalım arkadaşlar. Sizler bana oy vermeyi unutmayın abi. Video like atın ve kanalımıza abone olun arkadaşlar. Video like atın ve kanalımıza abone olun arkadaşlar. Video like atın abi. Sizleri gerçekten çok fazla ama çok fazla seviyoruz canım ailem. Bunları yapmayı unutmayın abi. Neyse canım ailem. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız abi? Başkanlık yarışı bölgesine geldik.
Başkan Ferited.
Tarık bu yarışmayı ben kazanacağım. Görüyorsun.
Başkan Ferited.
Hayır, ben kazanacağım.
Başkan Ferited.
Hadi bakalım arkadaşlar.
Başkan Ferited.
Bana oy vermeyi unutmayın arkadaşlar.
Başkan Ferited.
Bana oy verin. Bu yarışmayı, bu başkanlık yarışını ben kazanacağım.
Başkan Ferited.
Ve bu köyün başkanı ben olacağım.
Evet, Ferited oy verin arkadaşlar. Ferited bu köyün başkanı olacak.
Hayır, bana oy verin. Hayır, bana oy verin abicim. Bana oy veren herkese 5 milyon dolar. Başkanlık yarışında vaatlerimi söylüyorum ben size.
Ben kime oy vereceğimi biliyorum. Ben de.
Hadi bakalım arkadaşlar, İnşallah bana oy verirsiniz. Evet, ilk oy kimden geliyor? İlk oy bana Abbas'tan geliyor. Sağ ol Abbas'cığım.
Başkanım, siz ya başkan olun. Çünkü bu köyün sizin gibi böyle dürüst başkanlara ihtiyacı var.
Evet arkadaşlar, çok doğru söylüyor Abbas. Teşekkür ederim arkadaşlar. Hadi bakalım abi. Hehe, Tarık sen oyalamadın. Hehe. Şimdi diyeceğim sen Abbas.
Ha, istediğin kadar işi bitirmeye çalış. Ben seni döverim böyle. Al bakalım.
Evet arkadaşlar, Abbas Tarık'a vurdu ve Tarık arkadaşlar bir yumrukta yere serildi abi. <laughs> Neyse. Bu arada arkadaşlar ben seçiliyorum inşallah. Vallahi billahi ben seçiliyorum arkadaşlar. Hadi bakalım Ferited Dairesi.
Ha, başkanım Tarık Bey, ben size oy vereceğim.
Teşekkür ederim.
Ha, rica ederim.
Olamaz. Tarık oy aldı arkadaşlar. Benim gerçekten kazanmam lazım. 1-1 oldu.
Olamaz arkadaşlar, gerçekten de yani. Şu an inanamıyorum Ferited ailesi ya. Arkadaşlar neyse, canım ailem, bana oy verirseniz size para vereceğim abi. Bana oy verirseniz arkadaşlar size para vereceğim. Hadi bakalım, bana oy verin, parayı vereyim ben size. Bana oy verirseniz para vereceğim.
He, çok güzel fikir. Ben oyumu Ferit'ten yana kullanacağım. Çünkü bana para verecek.
Evet, al bakalım, para vereceğim size. Hadi bakalım arkadaşlar. Bana oy veren herkese 1 milyon dolar para ödülü var abi. 1 milyon dolar az para değil yani.
Evet, az para değil abi. Hadi bakalım abi, maaşım artıyor bugün bu ay. <laughs> Evet, ben de sana vereceğim.
Evet arkadaşlar, sen de bana oy ver dostum. Sen de bana ver çünkü ben en iyi başkanlardan birisiyim.
He, ben sana verdim.
Sağ olasın, teşekkür ederim. Gördün mü Tarık? Herkes bana oy verdi. Sen kaybedeceksin. Hehehe. Hayır. Ben başkan olacağım arkadaşlar. Tarık'cığım senin devrin bitti kardeşim. Verin yetkiyi, görün etkiyi diyorum yani. Verin yetkiyi, görün yetkiyi, etkiyi arkadaşlar. Yani yetkiyi veren etkiyi görür diyorum arkadaşlar. <laughs> Hadi bakalım abi. Olamaz. Ona niye oy veriyorsun?
Ya, ben Tarık Başkan'dan yanayım. Tarık Başkan bir numara.
Evet, ben halkın başkanıyım. Halktan biriyim ve köprü duble yol yapacağım. Bu brookhaven şehrinin köprü ve duble yola ihtiyacı yok. Olamaz. Ne yapıyorsun Abbas'cığım?
Başkan Ferited, Başkan Ferited.
Tamam Abbas, tamam, tezahürat yapmayı kes kardeşim ya. Başkan, ben zaten başkan olacağım yani. En fazla oyu ben alacağım ve ben başkan olacağım. Ben başkan oldum arkadaşlar. En fazla oyu çünkü ben aldım. He. Ne oldu Tarık, ne oldu he? Ben kazandım kardeşim. Hayır. Ben başkan oldum arkadaşlar. Bu köyün başkanı. Bu Brookhaven şehrinin başkanı benim arkadaşlar. Ne oldu he, ne oldu? Ne oldu Allah aşkına? He, ben başkan oldum arkadaşlar. He. Hadi bakalım Ferit Dayısı, bakın başkanı binasındayız şu anda. Başkanı binasında arkadaşlar. Ne oluyor oğlum? Ne yapıyorsun?
Ha, sen başkan oldun demek ya. Tarık başkan olacaktı. Sen nasıl başkan olursun, seni vuracağım şimdi.
Hayır, olamaz. Suikast başkancı, suikastçı arkadaşlar. Olamaz Ferit Dayısı, inanamıyorum gerçekten de. <laughs> Yapma, bırak beni.
Ya, Tarık'ın başkanlık hakkını elinden aldı, senin işini bitireceğim.
Olamaz arkadaşlar, ne yaptığını zannediyorsun dostum? Bu yaptığın şey çok yasaklı bir şey. Bir başkana sen suikast düzenleyemezsin. Senin işini bitiririm. Sen şimdi bana böyle şeyler yapıyorsun ama sonrasında senin işini bitireceğim yani, haberin olsun kardeşim. Senin işini bitireceğim.
Ha, bitiremezsin benim işimi.
Bitiririm bitiririm oğlum var ya, senin işini bitiririm. Gerçekten de seni mahvederim kardeşime. Bir daha bana sakın ama sakın öyle. Ne oluyor oğlum, birbirinize ne yapıyorsunuz?
Ha, işinizi bitireceğim oğlum. İşinizi bitireceğim.
Olamaz arkadaşlar ya. Abi inanamıyorum gerçekten Ferit Dayı. Şuna bakın arkadaşlar ya. Abi herkes birbirine girdi. Neyse, ben başkan benim arkadaşlar. Başkan ben oldum. Ha, başkan ben oldum arkadaşlar. Ne oldu he, ne oldu? Oğlum bak, beni takip etme.
Ha, başkan senin işini bitireceğim ha. Sen Tarık'ın başkanlığını aldın.
Hayır hayır hayır, olamaz arkadaşlar ya. Benim işimi bitirmeye çalışıyor. Bitiremezsin benim işimi oğlum. Benim işimi bitiremezsin he. Ha bak, sana para veririm he. Baya bak ben tamam, lütfen bana bir şey yapma. Sana para vereceğim, tamam mı? Sana para vereceğim.
Tamam ya, ben verdim parayı. Tamam, sana bir şey yapmayacağım.
Evet abi, adama para verdim, olamaz arkadaşlar ya. Bütün paramı verdim neredeyse arkadaşlar. İnanamıyorum yani Ferited ailesi. Bütün paramı verdim neredeyse ve arkadaşlar adam benim az kalsın işimi bitiriyordu. Yoksa arkadaşlar bana suikast uygulayacaktı yani gerçekten arkadaşlar. İnanamıyorum yani. Neyse Ferited ailesi ya. Ucuz yırttık vallahi bile gerçekten ucuz yırttık arkadaşlar yani. Bayağı ucuz yırttık. Olamaz, ne oluyor? <gasps> Biri geliyor arkadaşlar, biri geliyor. Ne oluyor, ne yapıyorsun? Hayır, ne yapıyorsun, olamaz. <laughs> Olamaz abi. O helikopterle falan geldiler. Abi tamam ya. Allah Allah. Abbas ne yapıyorsun?
He, çabuk arabaya bin kardeşim. Çabuk arabaya bin. Çok sıkıntı şeyler olacak. Tarık çok sinirlendi. Etrafa ordularını saldı.
Olamaz, ordularımız aldı. Hayır abi olamaz ya. Gerçekten arkadaşlar başkan değilim diye. Ya başkan olamadı diye arkadaşlar Tarık'ın yaptığı şeye bakın ya. <laughs> Tarık'ın yaptığı şeye bakın arkadaşlar. Neyse hemen arabaya binelim abi. Tamamdır Abbas, arabayı sür kardeşim. Kardeşim arabayı sür, tamam mı?
Tamam sürüyorum. Hemen buradan kaçmamız lazım. Kafayı yedi oğlum bu çocuk.
Evet abi kafayı yedi gerçekten de arkadaşlar. İnanamıyorum yani Ferited ailesi ya. Vallahi de inanamıyorum arkadaşlar. Neyse polis merkezine geldik. Şimdi polis merkezine şikayette bulunacağım Ferited ailesi. Polis merkezine şikayette bulunacağım arkadaşlar. Polis bey, polis bey. Çok öyle şeyler oluyor gerçekten. Bize yardımcı olmanız lazım.
Ne oluyormuş bakalım.
Tarık diye birisi var. Yani gerçekten de bizim işimizi bitirmeye çalışıyor başkan olamadığı için.
Evet, işimizi bitirmeye çalışıyor. Anladım, tamam, siz merak etmeyin. Ben onun icabına bakacağım. Ben onun icabına bakacağım. Ben polisim ve bu köyün polisiyim. Onun icabına bakacağım. Siz hiç merak etmeyin.
Evet arkadaşlar olamaz. Baksanıza arkadaşlar, helikopterle falan uçuyor Ferited ailesi, etrafta helikopterle uçuyor. Olamaz abi, olamaz ya. Önce acı bir şekilde arkadaşlar bizim yani bir şeyler yapmamız lazım arkadaşlar. Yaptıkları şey hiç doğru değil.
Evet, yakalanmaları lazım.
Memur bey yakalıyor musunuz?
Evet, onları yakalayacağız, siz merak etmeyin.
Evet arkadaşlar hadi bakalım Ferited ailesi. İnşallah yakalanacaklar arkadaşlar. Sizler video like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Video like atın ve kanalımıza abone olun arkadaşlar. Abbas yakalanırlar mı sence?
Evet, inşallah yakalanırlar ve adalete teslim edilirler. Çünkü yanlış bir şey yapıyorlar abi, yanlış bir şey yapıyorlar.
Evet abi kesinlikle Ferited ailesi çok yanlış bir şey yapıyorlar arkadaşlar. Çünkü normalde ya başkanlık yarışı olması lazım ama onlar arkadaşlar çok daha farklı yapıyor yani bu işi. Çok daha farklı bir şekilde yürütüyorlar. O geldiler. Aa, birileri geldi arkadaşlar. Şerif arabası geldi. Herhalde yakalanlar. Ha, Tarık ne oldu, böyle yakalanırsın. Hayır olamaz.
Hayır.
Ha, bana suikast yapmaya çalıştınız oğlum. Ha, bana suikast yapmaya çalıştınız yarışmayı kaybettiniz diye. Ama sizi şimdi hapishaneye atacaklar. Sizi şimdi hapishaneye atacaklar. Görürsünüz birader.
Evet, içeri girin bakalım he. İçeri girin oğlum, içeri girin.
Hadi bakalım arkadaşlar. <laughs> İşte böyle arkadaşlar. Tarık ve yanındaki şeyi hapse girdi. Neden hapse girdiler arkadaşlar? Çünkü Ferited ailesi yaptıkları şey çok yanlış arkadaşlar. Aşırı yanlış yaptıkları şey. Ne oldu he, ne oldu? Affedildiniz mi? Bak helikopterler sizi de buldu. Akıllı olacaksınız böyle, akıllı olacaksınız. Özür dileriz.
Evet, özür dileriz.
Evet arkadaşlar ben başkan olduğumda beni görmüş olduğunuz kaçırmaya çalışıyor. Evet abi hemen helikoptere binelim şöyle.
Bilin efendim, helikopterle götüreyim sizi başkanın binasına.
Evet arkadaşlar hadi bakalım Ferited ailesi. Şimdi helikopterle başkanlık binasına gidiyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım abi şöyle gidelim arkadaşlar. Hop hadi bakalım helikopterle uçuyoruz.
Evet, güzel helikoptermiş ama şunu uçurmayı beceremedin herhalde.
Ha, pardon, kusura bakmayın.
Allah Allah, şunu düzgün uçur kardeşim ya. Şunu gerçekten düzgün uçur vallahi billahi. Hadi bakalım Ferited Dairesi şimdi belediye başkanlığı binasına gidiyoruz. Biliyorsunuz bizim başkanlık binamız arkadaşlar. Çok iyi Ferited Dairesi, kocaman arkadaşlar. Gerçekten kocaman bir başkanlık binası arkadaşlar. Bakın H işareti falan da var abi. Baya böyle helikopter pisti falan da var arkadaşlar. Baya iyi bir belediye binası abi. Gerçekten çok güzel belediye binası arkadaşlar burası. Sizler de like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şu an sağda solda iki tane video var. Tıkla tıkla tıkla. Sağda solda iki tane çıkan videoya. Lütfen tıklayın arkadaşlar. Size çok ama çok seviyorum. Video like atmayı ve kanalımıza abone olun arkadaşlar. Lütfen bunları yapın arkadaşlar. Size gerçekten bayağı fazla seviyoruz arkadaşlar.
Evet, çok seviyoruz abi.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın canım ailem. Görüşmek üzere ve bay bay. Hoşçakalın.
Evet, bugün başkan oldu Ferited. Hoşçakalın.